Ayşegül!
Ne oldu Ceren?
Ayşegül bana yardım et, delirmek üzereyim.
Ha?
O ne?
Yok.
Ah, bu kafamda mıydı benim?
Aa!
Ben deliriyordum yani değil mi?
Ee, yok.
Ya Ayşegül ne olur bana yardım et. Vallahi dünden beri ne dediysem oluyor. Ya vallahi bu okulda bir tuhaflık var. Ben çok kıllandım bu işten. Ne? Ne oldu?
Yok.
İnanmıyorum ya. Nereden çıktı bunlar Ayşegül? Ayşegül. Ya vallahi çok garip şeyler oluyor bu okulda ya. Anladıysam Arap olayım.
Sus Ceren, sus sus sus.
<laughs> Ne? Yine ne oldu? Aa, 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 ay inanmıyorum ya. Ayşegül.
Ya of ya of.
Ya öne bak, bana bakma. Ya ne var? Ne, neye bakıyorsunuz? Aa. Ya daha yeni iki kız taşıdım revire ya. Kalkın Allah'ın cezaları. Of. Efendim.
Canım.
Yok bir şey, tatlı değilim ben. Ya kızlar bırakın beni.
Murat.
Ya yok, yok Murat yok, Murat yok.
Murat.
İmdat. Ayşegül, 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 Ayşegül.
Aa, ay ne oldu?
Ya on beş tane kızı bugün revire taşıdım. Herkes birbirine düştü. Yerden kız toplamaktan yoruldum.
Ay.
Çok kalabalık geliyorlar, ben kaçıyorum.
Ya bir dakika Murat. Ya Murat, Selim'i gördün mü?
Basket sahasında antrenman yapıyor.
Tamam. Selim? Selim? Selim?
Çok soru sorup beni yorma Ayşegül. Çok çalışmam lazım.
Selim ya zaten çalışmışsın çalışacağın kadar. Hem ayakta zor duruyorsun. Ver şu topu ver.
Olmaz. Çok çalışmam lazım. Ver topu.
Hayır olmaz.
Ver.
Hayır.
Çok iyi çalışıp takımdaki yerimi almam lazım.
Hayır Selim. Hayır diyorum.
Ver şunu. Akşam ona kadar çalıştım.
Ya çalışmışsın artık yeter.
Sabah beşte geldim. Çok çalışıp takımdaki yerimi Toygar'dan almam lazım.
Ya Selim bak ya sana bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Korkma. Merak etme, bir şey olmaz.
Bak emin misin?
Korkma.
Selim? Ya Selim? Ya Selim? Selim? Ya Selim? Ya
Ya demek Selim bayıldı ha?
Hmm.
E peki şimdi durumu nasıl?
Geliyorum.
Ay hocam.
Ay. Hocam.
Tam saati söyledim ki senin sorunu duydum. Hemen cevap veriyorum evladım. Toygar oynayacak.
Hocam, hocam iyi misiniz?
Hocam!
Hocam.
Cevap veriyorum evladım, çok iyiyim. Yalnız dün Ayşegül bir soru sordu. Bir öğretmen olarak cevap veremediğim için kendimi çok kötü hissettim. Zoruma gitti, bunalıma girmeye başladım. Sonra içimde pıt diye bir şey oldu. Her duyduğum soruya cevap vermek zorunda kaldım. Her duyduğum soruya cevap vermeye başladım. E cevap verdikçe havalara girmeye başladım. Havaya girdikçe cevap vermeye başladım. Ama derken bağımlılık olmaya başladı. Yani bir oraya bir buraya koşturmaktan yakında aklımı kaçıracağım evladım. Her duyduğum soruyu cevaplamak zorunda hissediyorum kendimi. <gasps> Eyvah, eyvah. Biri okul kapısında soru soruyor. Hemen cevaplayıp geliyorum. Cevap veriyorum. Okuldan çıkınca dümdüz devam ediyorsun. İlk soldan sağ sapınca ışıklardan karşıya.
Rüya, Rüya, mi amor. Ah, ay parça, nar tanem.
Toygar geliyor.
Nerelerdesin?
Sakla beni, sakla.
Arıyorum, arıyorum, bulamıyorum.
Ya Rüya ne oluyor?
Ah, nerede benim ay parçam? Ayşegül Hanım.
Hı.
Ayşegül Hanım. Benim küçük prensesimi gördünüz mü? Onu bulunca kucaklayacağım. Öpeceğim, öpeceğim, öpeceğim. Muah! Amor.
Ee, şey e, şu tarafa gitti.
Ah. Ah.
Tamam çık gitti gitti.
Gitti mi?
Hı hı. Ay ne oldu Rüya? Hanidir peşinden koştun çocuğun, şimdi yüzüne bakmıyorsun.
Çünkü çok değişti. Sürekli peşimde. Böyle aptal aptal sırıtıyor. Böyle garip garip komik komik hareketler yapıyor.
Allah Allah. E tamam işte. Aşkından yapıyor.
İyi de benim aşık olduğum Toygar bu değil. Ben böyle kaba saba, böyle beni arada bir tersleyen, böyle sert çocuğa aşıktım. Ay ne bu böyle su muhallebisi gibi ya? Nerede o eski Toygar? Ha, duydun mu Gonca'nın başına geleni?
Yo, ne olmuş?
Dün kaloriferler çalışıyordu ya.
Hı?
Tuğçe sen git bizim Gonca'ya zorla paltoyla kaşkol giy.
Ee?
Ondan sonra köşede bir yerde oturt böyle.
Hı.
Kız isilik ol. Okula geleme. Durumları da kötü tabii. Bir sürü masraf çıkmış hastanede.
İnanmıyorum ya. Ne yapmışım ben böyle?
Rüya. Aşkım.
Ee, geliyor, geliyor.
Bir tanem. Hayatım. Ah, ah. Aşkım. Evet. Kesin saklanıyor. Böylece zor kadın oynuyor. Ah, bebeğim benim. Seni bulayım. Sarılacağım. Öpeceğim, öpeceğim, öpeceğim. Amor. Rüya.
Bu da bana ders olsun. Gerçek mutluluk öyle sihirle falan olmuyormuş. İnsanları mutlu edebilmem için daha gerçekçi bir şeyler yapmam lazım. Ve bundan sonra yaptığım sihirleri düşünmeden yapmamam lazım.
Keşke şu işleri düzeltmenin bir yolu olsa. Ama yaptığım sihirleri de geri alamıyorum ki. Ya bir yerden başlamam lazım ama nereden?
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağına.
Buradan. Hocam rahatsız etmiyorum ya.
Yo gel.
Hocam sizi ben mutsuz gördüm.
Nasıl mutsuz olmam Ayşegül? Dün bana o limonlu pastayı yedirdin, yedirdin, annem geldi aklıma.
Ya. Ya anneniz daha mı güzel yapardı limonlu pastayı?
Dünyada kimse ondan daha güzel yapamazdı.
E ama hocam yani siz de sevineceğinize üzülüyorsunuz.
Ne?
Ay ne kadar şanslısınız düşünsenize. O hiç kimsenin yemediği o muhteşem limonlu pastalardan siz yediniz. Oysa bize bakın. Daha biz bir dilim bile tadamayacağız.
Doğru söylüyorsun aslında. Ama ben de bir daha tadamayacağım, ben de yemeyeceğim. Annem o pastayı bir daha hiç yapamayacak.
Yapamadığı için sadece siz değil hiç kimse yiyemeyecek. Ve siz yediğiniz için dünyanın en şanslı insanı olarak kalacaksınız. Ay ne kadar şanslısınız ya.
Doğru. Çok doğru. <laughs> Ben çok şanslı bir insanım. <laughs> O limonlu pastayı kimse ama hiç kimse yiyemeyecek. <laughs> Zavallılar, zavallılar. <laughs> Sağ ol Ayşegül. Moralimi düzelttin.
Ne demek hocam? Sizi bir nebze mutlu edebildiysem ne mutlu bana.
Ettin, ettin.
Hem de doğal yollarla.
Nasıl?
Ee, yok bir şey hocam. E, siz mutlu olun, mutlu kalın bana yeter. <sighs> Oh.
Aman be, nasıl limonlu pastamı yemişim. Klima umurumda bile değil.
İnsanları mutlu etmenin verdiği mutluluk da bir başkaymış ha.
Demedik mi yavrum biz sana?
Deli Ferit.
<laughs> Deli Ferit ya. Bu da sana ders olsun meleğim. Eğer mutlu olmak istiyorsan insanları mutlu etmesini öğrenmen gerekir.
Hı hı.
Ve unutma, insanları mutlu etmek çok büyük bir emek ister. Ah!
Ay ne oldu buna böyle? Ama neyse canım. Ne olduysa oldu. Biz işimize bakalım. Şimdi yaptığım sihirleri tek tek geri alayım. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.